Osmangazi Belediyesi, Bursa'nın tarihini gün yüzüne çıkarmak için yeni bir çalışmayı hayata geçiriyor. Tarihi Filiboz Mescidi ve Şehir Bostanı çevre düzenlemesinin açılış töreni Alaaddin Mahallesi'nde yapıldı. Yapılan açılış törenine Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın yanı sıra Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan, Bursa Valisi Mahmut Demirtaş, Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Bursa Bölge Müdürü Ali Fuat Gölbaşı ve Bursa İl Turizm Müdürü Doktor Kamil Özer katıldı.
Bursa bir tarih şehri, Bursa bir kültür şehri. Dolayısıyla tarihi dokunun ortaya çıkması, tarihi kimliğimizin yeniden ayağa kalkması noktasında da önemli çalışmalarımız var. Bursa'da tarihi İpek yolunu ayağa kaldırıyoruz. Yani panoramadan başlayarak tarihi dokumuz Çağışlar'dan, Hisar ve bundan sonraki süreçte birinci Murat, bu bölgelerin yeniden ayağa kalktığı, buraya gelen insanların burayı ziyaret ettiği ve e, tabii ki bir günde bitmeyen ve tekrar buraya gelmek istenen bir dokuyu ortaya çıkarıyoruz. Bu bölgeye baktığımızda kendi kültürümüzü burada görmüş oluyoruz. Bir yaşamı burada görüyoruz. Bunu burada canlandırmış oluyoruz. Ve tabii bu bölgeyle ilgili bugüne baktığımızda yeni bir nefes alacak mekan ortaya çıktı. Mescidiyle, parkıyla birlikte bu bölgemize, insanımıza hayırlı olsun diyoruz.
Ee, burada olağanüstü zengin tarihi eserlerimiz var. Bunların ihya edilmesi de son derece önemli. Geleceğe miras bırakılması son derece önemli. On binlerce tarihi eserimiz ihya edildi ve ihya edilmeye devam ediyor. Biz de bakanlık olarak bunların ihyası konusunda çalışmalarımızı durmaksızın devam ettiriyoruz. Bunlar yapıldıkça da tabii Türkiye'nin, ülkemizin değeri, markası hem kültürel anlamda hem turizm anlamında çok çok daha üst seviyelere geliyor.
Osmangazi Belediye Başkanımız bu mirasa sahip çıkmış. Bu mirası inşallah hem bir taraftan koruyoruz hem de bir taraftan da inşallah bizden sonraki nesillere de inşallah bu güzel eserleri mutlaka sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bırakmamız lazım.